Şimdi rahat bir pozisyon bul. İstersen otur, istersen uzan. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Yavaşça bırak. Tekrar derin bir nefes al ve ver. Bugün burada karmanın yüklerinden arınmak, seni geriye çeken zincirleri çözmek için buluştuk. Her nefesinle daha huzurlu, daha hafif, daha özgür olacaksın. Şimdi dikkatin bedeninde, ayak parmaklarından başına kadar. Her nefeste biraz daha gevşe. Omuzlarını bırak. Kalbin yumuşasın. Zihnin berraklaşsın. Unutma, karma sadece zihinde değil. Bazen kalpte, bazen bedende saklanır. Şimdi onları fark etmeye niyet et. Her nefes alışında ışığı içine al, her nefes verişinde tüm ağırlıkları bırak. Al ve ver, al ve ver. Hayatında tekrar eden döngüleri hatırla. Sana hep aynı acıyı yaşatan ilişkiler, aynı engeller, aynı kısır döngüler. Onlar karmanın izleridir. Onları yargılama, sadece gör. Şimdi gökyüzünden saf, altın, beyaz bir ışık indiğini hayal et. Bu ışık kalbine dokunuyor. Kalbinden geçmişine doğru yayılıyor. Karmanın zincirlerine ulaşıyor ve her bağ, her yük bu ışıkla çözülüyor. İnceliyor, şeffaflaşıyor, yok oluyor. Şimdi içinden ya da sesli olarak tekrar et. Geçmişimi onurlandırıyorum. Karmalarımı sevgiyle serbest bırakıyorum. Beni geriye çeken tüm enerjiler şimdi evrene dönüşüyor. Ben özgürüm. Ben hafifim. Ben safım. Bu sözleri kalbine yerleştir ve ışığın seni tamamen sarmasına izin ver. Şimdi boşalan alanına yeni bir enerji çağır. Altın beyaz ışığın içinden saf sevgi, bolluk, huzur ve neşe akıyor. Kalbine, zihnine, ruhuna işliyor. Tüm varlığın ışıkla yıkanıyor. Ve şimdi kendine fısılda. Ben yeni bir döngü başlatıyorum. Hayatıma sevgi, bolluk, huzur çağırıyorum. Bu sözleri kalbine mühürle. Bir süre bu titreşimde kal.
Şimdi yavaşça nefesine dön. Derin bir nefes al ve ver. Bedenini hisset, ellerini, ayaklarını, yüzünü fark et. Geçmişine teşekkür et. Şu ana teşekkür et ve geleceğine teşekkür et. Sen şimdi özgürsün.